Herkese selam. Bugün günlerden 5 Temmuz Çarşamba ve şu anda saatlerimiz sabah 6'ya geliyor. Dün neler yaptığımı göstereceğim. Dün 5 saat 8 dakika kadar çalıştım. Yani daha fazla çalışabilirdim. Ama olmadı. Bilmiyorum. Her neyse, neler yaptığıma gelecek olursak. TYT Matematik'ten eksik olduğum, yani eksik bıraktığım sorular falan vardı. Onlara baktım bir kısmını. Bir de buradan mantık çözdüm. Burada da eksiklerim var. Büyük bir ihtimalle bugün burası biter diye düşünüyorum. Yaklaşık 35-40 soru civarında. Daha sonra geometriden dik üçgene başladım. Şöyle buradan 3 test çözdüm. Bugün yine dik üçgenle devam edeceğim. Ve çemberde açıya başladım. Normalde kontrolünü yaptım ama işaretlememişim. Buradan da 2,5 test çözdüm sayılır. Biraz çember, biraz dik üçgen beraber gitsin istiyorum. Hem 11 konusu hem geometri zaten. O şekilde. Bir de TYT fizikten VIP fizikte 5 tane video izledim. Gaz basıncı ile alakalı. Ama basınç bende artık çok sıkıntı yaratmaya başladı. Sinirlerim bozuluyor. Yani konuyu çalışıyorum, anlıyorum. Sorulara gelince yapamıyorum falan. O yüzden burada bayağı eksiklerim var. Belki fizik çalışırsam eğer bugün bu eksikleri tamamlamak üzerine çalışırım diye düşünüyorum. O şekilde. O zaman bir dahaki videoda görüşürüz. Ben çalışmaya gider.